Evet, şimdi bir başka konu ne? Eğitim konusu. Hep tartışıyoruz. İşte 21'inde öğretmenler ve öğrenciler yüz yüze eğitime başlayacaklar. Tamam, başlayacaklar. İyi, güzel, hoş. Öğretmen açığından da bahsediyor. Çünkü yeni önlemler alınacak. Sınıflar 2'ye bölünecek, 3'e bölünecek vesaire. Bir öğretmen yetmeyecek. O bir öğretmenin yerine iki öğretmen daha belki alınması gerekecek. Kadroya alınması gerekecek. Ve maalesef, maalesef diyeyim, görünen şu. Hani tünelin sonunda ışık yok atama bekleyen öğretmenler için. Ben buradan onu anlıyorum. Çünkü Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk şöyle bir açıklama yaptı. Eğitimde asıl yük öğretmen maaşı dedi.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesine bakarsanız yatırım bütçesinin çok çok küçük olduğunu görürsünüz. Eğitimde asıl yük öğretmenin maaşıyla ilgilidir.
Bu cümleler gerçekten canımızı çok acıtıyor.
Yazıklar olsun bu anlayışa. Zaten bundan sonra öğretmenlerin yüzüne bakacak hali de yok.
Haksızlığa uğradığımızı hissettik. Verilen örnek yanlış bir örnek.
Milli Eğitim Bakanı'nın öğretmen maaşları için kullandığı yük kelimesine eğitimcilerden de siyasilerden de tepki geldi. Sendikalar ortak ses yükseltti.
Kendi personelini bu kadar rencide eden, onurunu kıran, inciten, bütün mücadele azmini geriye atan böyle bir Milli Eğitim Bakanı olabilir mi?
Eğitimde asıl yük öğretmenin maaşıyla ilgilidir.
Öğretmen maaşlarının yük olduğu ifadesi bana göre talihsiz bir ifade olmuştur. Evet, ortada bir yük var ama asıl yük nedir biliyor musunuz? Öğretmenimizin, kamu çalışanlarının, eğitim çalışanlarının geçim yüküdür. Yoksulluk sınırı ne kadar biliyor musunuz? 7.733 TL. Peki ülkemizdeki öğretmen maaşı ne kadardır? 10 yıllık bir öğretmenimizin aldığı maaş 4.520 TL. Bana göre bir yük aranıyorsa, bir külfet aranıyorsa buraya bakılmalı.
Bundan 5 yıl önce 15, 14, 15 küçük altın alınabilirken bugün 6-7 altınlara düşmüş durumda. Sadece geçtiğimiz seneyle bu sene arasında ortalama bir öğretmen maaşının arada 2 zam görmüş olmasına rağmen 100 dolardan fazla kayıp yaşadığını görüyorsunuz.
Yatırımlardan bahsederken bütçede asıl yük öğretmen maaşları dedi Bakan Ziya Selçuk. Yıllar içinde alım gücü düşen öğretmenlerse o yükün karşılığını ceplerinde göremiyor. Çoğu ek iş arıyor.
İşlerinden kalan vakitlerinde muhakkak ki ek iş yapmak zorunda olan, hayatını idame ettirmek için öğretmenlik mesleğinin dışında enerji harcamak, çaba harcamak, yorulmak zorunda kalan arkadaşlarımız oluyor.
Ben mi yapıyorum bütçeyi? Elinizi tutan mı var?
Bu ülkeyi bu israf ekonomisine son vereceksiniz. Eğitime yatırım yapacaksınız. Öğretmen maaşına göz dikmekle Milli Eğitim Bakanlığı yapılmaz Sayın Bakan.
Öğretmenlerden maaşları yükseltin, muhalefettense bütçeyi ayarlayın çağrısı geldi Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'a. Bakan Selçuk da NTV canlı yayınında ben öğretmenlerin gönlünü alırım dedi.
Öğretmenin değerine paha biçilmez. Eğer hani yanlış anlaşılmadan dolayı gönlü kırılmış öğretmenim varsa ben onların gönlünü alırım. Gelsinler kahvem içsinler.